Özdeş KLM cisimlerine şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi F büyüklüğünde kuvvetler etki ediyor ve bu durumda cisimlerin hareket etmediği bize söylenilmiş. Bu durumda KLM cisimlerine etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri de FKLM olarak adlandırılmış. Buna göre KLM cisimlerine etki eden F kuvvetinin büyüklüğü artırılırsa burada FKLM büyüklüklerinden hangisi artabilir diye soruyor. Öncelikle sürtünme kuvvetinin oluşabilmesi için cismin harekete zorlanması gerekmektedir. Burada biz L cismine baktığımızda L cismi ancak yatay doğrultuda hareket edecektir. Burada yatayda sağa ya da sola doğru kuvvet uyguladığımda harekete zorlanacaktır. Ve bir sürtünme kuvveti oluşacak. Fakat burada düşeyde bir kuvvet uygulandığından dolayı şu an L cismimiz harekete zorlanmıyor ve burada oluşan sürtünme kuvveti sıfırdır. Bir sürtünme kuvveti oluşmayacaktır. Haliyle F kuvveti değerinin artması da burada, yani yukarıdan aşağıya doğru bastırılan bu kuvvetin değerini 2F, 3F, 4F dahi yapsanız harekete zorlanmadığı için bir sürtünme kuvveti yine oluşmayacak ve FL değişmeyecektir. K ve M'ye baktığımızda K'yı harekete zorlayan F kuvveti değildir. Buradaki ağırlığıdır. Buradaki mg kadarlık ağırlık bu cismi aşağı doğru indirmek isterken yüzeyle bu cisim arasında yukarı yönde bir sürtünme kuvveti oluşacak. FK diyoruz buna. Ve bu sürtünme kuvveti şu an için baktığımızda cisim hareket etmiyorsa bir statik sürtünme kuvvetidir. Ve cisim dengededir. Net kuvvet de sıfır olması gerekir. Ve bu durumda buradaki FK değerimiz, sürtünme kuvvetimizin değeri mg kadardır. F burada ne yapıyor? F burada yüzeye bir etkide bulunarak sürtünme kuvvetini oluşturan etkendir. Burada F kuvvetinin artması buradaki sürtünme değerini değiştirmeyecektir. Yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi bu. Çünkü sürtünme kuvveti Fs eşittir K çarpı N dediğimizde K bizim sürtünme katsayımız, N ise bu yüzeydeki etki tepki kuvvetidir. Burada F'in artmasıyla beraber N değeri artar, etki tepki kuvveti artar ve buna bağlı olarak sürtünme kuvveti artar dersek hata yaparız. Burada önemli olan ilk başta statik sürtünme varsa bu statik sürtünmeyi oluşturan, yani cismi harekete zorlayan ağırlığın artması ya da azalması buradaki statik sürtünme kuvvetini değiştirecektir. Yine F kuvvetinin burada Aşağı doğru olan MG'ye hiçbir etkisi olmadığı için harekete zorlayan kuvvet değişmeyeceğinden dolayı, MG değişmeyeceğinden dolayı FK da değişmeyecektir. M'ye baktığımızda ise burada sağa doğru F kuvvetiyle çektiğimizde bu F kuvveti bu cismi harekete zorlayan kuvvettir. Ve hareket etmiyorsa bunun nedeni yüzey ile arasında oluşan statik sürtünme kuvvetidir. Ve cisim hareket etmiyorsa, durgun halde ise net kuvvet sıfırdır. Yani cisim dengededir. Şu an bu cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F kadardır. İşte burada ben F değerini artırdığımda, mesela 2F yaptığımda burada şunu görebiliriz. Belki cisim yine hareket etmeyecektir. Yine statik sürtünme kuvveti uygulanacaktır. Buna bağlı olarak da burada statik sürtünme kuvvetinin değeri Fm 2F olabilir. Ama harekete geçerse artık kinetik sürtünmeden bahsedeceğiz. Ve biliyoruz ki statik sürtünmenin maksimum değeriyle kinetik sürtünmeyi karşılaştırdığımızda kinetik sürtünme maksimum statik sürtünmeden daha küçüktür. Yani burada sürtünme kuvvetinin değeri azalabilir. Ama hareket etmediğini düşünürsek, statik olarak düşünürsek, önceden statik kuvvet F ise 2F uyguladığımda yine hareket etmiyorsa bu kez buradaki statik sürtünme kuvveti 2F değerini alacağı için burada bir artış gözlemleyebiliriz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.